Çağırıyorlar acaba? Ben bir şey yapmadım ki.
Hey Şaban koş lan koş. Hala sallanıyor, şuna bak hele. Koş lan koş.
Beni niye çağırıyorlar abi? Ben bir şey yapmadım ki.
Kim bilir ne boklar karıştırmışsın yine.
Vallahi bir şey yapmadım abi.
Kaç yaşındasın ulan sen ha?
on dört abi.
On dört ha? On dört. Yürü ulan, bomban patlamış, yürü.
Ne oluyor Şükrü, ne oluyor?
Şaban'ın babası gelmiş.
Laf aramızda Şaban ne anası tanır ne babasını. Yetiştirme yurdundan tanırım onu. İkimiz de orada büyüdük. Hiç kimsemiz yok bizim abi.
Arkadaşlar sobayı bulduk. Sobayı bulduk. Hey! Yaşasın mercimek. Hey! Yaşasın soba. Hey! Yaşasın! Yaşasın soba. Hey!
Gel. Babam hamama gelecek mi? Babalar hamama.
Mustafa Battal, Şaban Yeşil, Acele Devre.
Ali emmi, biz doktora gidecektik.
Doktora mı? Hadi, hadi geçmiş olsun.
Sakın korkma, çok çok döverler bizi. Ne kaybederiz ki? Hiçbir şey, korkma.
Haydi yürü.
Korkuyorum.
Yürü, korkma.
Çok korkuyorum.
Başlatma ha. Eşşoğlu eşek çık dışarı.
Başımın ağrısı var. Vazgeçsek.
Hadi.
Hii. Orada bekliyor.
Beklesin. Zaten onu öldüreceğim. İlk fırsatta öldüreceğim.
Bizi döver sonra. Çok döver.
Anlat saklamadan her şeyi doktora. İnanmazsan muayene et beni de. Israr et, korkma. Şahit isterse beni ve Ziya'yı yazdır.
Bizi döver.
Döverse dövsün.
Şaban. Benim bir tek şey şikayetim boğazım.
Senin neyin var?
Benim şeyim var. Şey oldu. Gece ben uyuyordum.
Uyuyordun. Sonra evet.
Altıma işiyorum.
Evet sonra evet. Sıkılma anlat.
Bir şeyim yok. Başım ağrıyor o kadar.
Çık dışarı! Pezevenk çık! Numaracı! Defol çık dışarı!
Geçen gün hepinizle konuştum değil mi? Numara yapanları cezalandıracağımı söyledim.
Vallahi hastayız baba. Ekmek Kur'an hakkı için hastayız.
Sus sersem herif! Sen hasta olup olmadığını doktordan daha iyi bileceksin. Senin neyin var ulan? Ha?
Söyle, olduğu gibi anlat müdür babaya derdini.
Benim midem bulanıyor, başım dönüyor. Kötü rüyalar görüyorum.
Ben sizin hastalığınızı biliyorum. İşten kaytaracaksınız ha? İşten. İşten kaçmak kolay değil.
Efendim biz...
Höt! Siz doktordan hap alacaksınız ha? Ha! Hepsinin saçlarını sıfıra vurdurun. Göreceğim. Götürün.
Ne oldu? Hala götümüzde donumuz yok be, donumuz. Açık alınla çıkmışık her savaşta. Açık alınla. Nah çıkmışık açık alınla her savaşta.
Sen gardiyanlığı bırak dayı, kendine başka bir iş bul.
Bulsam, bulsam bir dakika bile durmam, bir dakika.
Abi kusura bakma.
Git siktir başımdan.
Çok korktum abi.
Defol!
Git başımdan dedim. Git başımdan.
Abi çok korktum.
Benimle konuşma bir daha. Yürü ibne. Yürü. Şu git lan başımdan. Git başımdan.
Kusura bakma abi, korktum. İstersen yarın söylerim.
Git, git yanımdan. Konuşma dedim sana. Akşam yatağını da kaldır yanımdan. Kaldırmazsan ben atarım, tamam mı?
Nereye gideyim ben abi? Beni kovma.
Siktir git ibne, defol.
Ziya abi.
Benimle de konuşma, korkak ibne.
Ziya abi kurban olayım.
Benimle konuşma dedim. İbne oğlu. Eşeğin eşek.
Abi, seninle konuşmak istiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Hata ettim. Beni affet. Yüz liram var, onu sana veririm. Beni yalnız bırakmayın. Korkuyorum.
Konuşma benimle, götoş. Puh!
Hele hoy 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 hoy
Hele hoy, hele hoy, hele hoy, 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 hele hoy. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Geçiyor önümden sirenler içinde, ah eller üstünde, çiçekler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü, türküler içinde. Dudağında yarım bir sevdanın hüznü, aslan gibi göğsü, türküler içinde. Rastlardım avluda hep volta atarken, cigara içerken yahut coplanırken. Rastlardım avluda hep volta atarken, cigara içerken yahut coplanırken. Kimseyle konuşmaz, dal gibi titrerdi çocuk.